Birinci sınıf öğrencilerini tebrik ediyorum. Hepiniz harikaydınız. Kutlama ziyafetinde hepinizle görüşeceğim.
Başarısız adaylar bu taraftan. Aileleriniz ve vasileriniz sizi alacak.
İşte ama bu çok üzücü. Ben onun adına üzülüyorum. Böyle olması gerekiyordu zaten. Bence böyle olması gerekmezdi. Bir yolu bulunabilirdi.
Yine de senin geçmene sevindim.
Keşke sen de gelebilsen.
Seni hayal kırıklığına uğrattım.
Hayır, uğratmadın.
Mildred Hubble, sen hala burada mısın?
Şimdi ayrılıyordum. Bayan Sert Süpürge.